iki bin on bir yılında C segmenti araçlarda donanımlara göre ağırlıklar: Toyota Corolla Comfort pakette bin iki yüz yirmi kilo, Comfort Extra pakette bin iki yüz kırk kilo, Premium pakette bin iki yüz altmış kilo, Honda Civic Dream pakette bin iki yüz yirmi beş kilo, Premium pakette bin iki yüz kırk kilo, Executive pakette bin iki yüz altmış kilo, Opel Astra H Essentia pakette bin iki yüz kırk kilo, Essentia Comfort pakette bin iki yüz yetmiş kilo, Enjoy pakette bin üç yüz kilo, Cosmo pakette bin üç yüz yirmi kilo, Peugeot üç yüz sekiz Access pakette bin iki yüz doksan kilo, Premium pakette bin üç yüz on kilo, Sportium pakette bin üç yüz otuz kilo, Volkswagen Golf M K altı Trendline pakette bin iki yüz elli kilo, Comfortline pakette bin iki yüz yetmiş beş kilo, Highline pakette bin üç yüz kilo, Hyundai i otuz Style pakette bin iki yüz seksen kilo, Team pakette bin üç yüz kilo, Select pakette bin üç yüz yirmi kilo, Fiat Linea Pop pakette bin iki yüz yetmiş kilo, Aktif pakette bin iki yüz doksan kilo, Emotion pakette bin üç yüz otuz kilo. Aynı motor, aynı kasa, sadece donanım farkıyla kırk kiloya yakın ağırlık farkı oluşuyordu. Peki sizce bu fark performansı ve yakıtı nasıl etkiler? Yorumlarda bekliyorum.